Her markanın bir hikayesi vardır ama bazı hikayeler diğerlerinden çok daha özeldir. Bugün otomobil dünyasında lüks ve mükemmellik denince akla ilk gelen markalardan birinin, Lexus'un doğuş hikayesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey 1983 yılında Japon otomobil devi Toyota Yönetim Kurulu Başkanı Eiji Toyoda'nın o meşhur sorusuyla başladı. Dünyanın en iyi otomobilini yapabilir miyiz? Bu basit ama iddialı soru, otomotiv tarihini sonsuza dek değiştirecek bir projenin ilk kıvılcımı olacaktı. O dönemde lüks otomobil pazarı Alman markalarının mutlak hakimiyeti altındaydı. Mercedes-Benz, BMW ve Audi kalite, performans ve prestijin sembolüydü. Toyota güvenilir ve ekonomik otomobilleriyle tanınıyordu. Ancak lüks segmentte bir yer edinmek Everest'e tırmanmak kadar zordu. Yine de Eiji Toyoda ve ekibi bu meydan okumayı kabul etti. Projenin kod adı F1 idi. F harfi flagship, yani amiral gemisi anlamına geliyordu. Bir ise bir numaralı otomobil hedefini simgeliyordu. Bu sadece yeni bir model yaratma projesi değildi. Bu sıfırdan yeni bir marka, yeni bir lüks anlayışı yaratma projesiydi. Proje F1 için hiçbir masraftan kaçınılmadı. 60 tasarımcı, 1400 mühendis, 2300 teknisyen ve 220 destek personeli olmak üzere toplamda 4000'den fazla kişi bu devasa projede görev aldı. Ekip hedefi tam 12'den vurmak için yola çıkmıştı. Rakiplerini anlamak için Amerika'ya, özellikle de zenginlerin yaşadığı Laguna Beach, Kaliforniya'ya giderek potansiyel müşterilerin yaşam tarzlarını, beklentilerini ve lüks anlayışlarını en ince ayrıntısına kadar incelediler. Bu araştırmalar sonucunda anladılar ki Amerikalı lüks otomobil alıcısı sadece gösterişli bir logo değil, aynı zamanda kusursuz bir sürüş deneyimi, sessizlik, konfor ve en önemlisi sorunsuz bir sahiplik süreci istiyordu. Yıllar süren hummalı çalışmaların ardından 450'den fazla prototip üretildi. Bu prototipler Almanya'nın efsanevi otobanlarından Amerika'nın çöl yollarına kadar dünyanın dört bir yanında milyonlarca kilometre test edildi. Mühendislerin tek bir hedefi vardı. Rakiplerinden daha hızlı, daha sessiz, daha aerodinamik ve daha yakıt verimli bir otomobil yaratmak. Özellikle kabin içi sessizlik konusunda takıntılıydılar. O kadar ki motor sesini ve titreşimini en aza indirmek için yepyeni mühendislik teknikleri geliştirdiler. Hatta bu konuya adanmış özel bir mühendis ekibi stetoskoplarla motorun her bir parçasını dinleyerek en ufak bir pürüzü bile ortadan kaldırmaya çalışıyordu. Proje tamamlanmaya yaklaşırken yeni marka için bir isim bulma zamanı gelmişti. Yüzlerce seçenek arasından Lexus ismi seçildi. Bu isim lüks ve zarafeti çağrıştırıyordu ve akılda kalıcıydı.
Markanın logosu da aynı felsefeyle sadelik ve sofistikeliği birleştiren özenle şekillendirilmiş bir L harfi olarak tasarlandı. Ve nihayet Ocak 1989'da Detroit Otomobil Fuarı'nda dünya Lexus markası ve onun ilk amiral gemisi modeli olan LS 400 ile tanıştı. Otomobil dünyası şaşkındı. LS 400 o güne kadar görülmemiş bir kalite, sessizlik ve konfor seviyesi sunuyordu. 4.0 litrelik V8 motoru ipek gibi pürüzsüz çalışıyor, iç mekanı adeta bir kütüphane kadar sessizdi. Hatta Lexus bu sessizliği ve titreşimsizliği kanıtlamak için ikonik bir reklam filmi çekti. Reklamda LS 400'ün kaputunun üzerine üst üste dizilmiş şampanya kadehleri konuluyor. Araba test bandında saatte 230 km hıza çıkarılıyordu ve tek bir kadeh bile devrilmiyordu. Bu reklam Lexus'un mühendislikteki ustalığını tüm dünyaya kanıtladı. Ancak Lexus'u efsane yapan tek şey mühendisliği değildi. Müşteri hizmetleri anlayışları da devrim niteliğindeydi. Lexus otomobil satmanın ötesinde müşterilerine kusursuz bir deneyim sunmayı hedefliyordu. Bayileri bir araba galerisinden çok 5 yıldızlı bir otelin lobisini andırıyordu. Satış danışmanları müşterilere baskı yapmak yerine onlara en iyi hizmeti sunmaya odaklanmıştı. Hatta marka ilk yıllarda yaşanan küçük bir teknik sorun nedeniyle satılmış olan binlerce aracı geri çağırıp sahiplerinin evlerine kadar giderek araçları alıp bakımını yapıp deposu dolu ve temizlenmiş bir şekilde geri teslim ederek inanılmaz bir müşteri memnuniyeti standardı oluşturdu. Bu hamle Lexus'un adını güvenilirlikle eş anlamlı hale getirdi. LS 400'ün başarısının ardından Lexus ürün gamını hızla genişletti. Daha sportif sedanlar, kupeler ve tabii ki lüks SUV pazarını yeniden şekillendiren modeller geldi. 1998'de piyasaya sürülen RX 300 dünyanın ilk lüks crossover SUV olarak kabul edilir. Bu model bir SUV'nin kullanışlılığını bir lüks sedanın konforuyla birleştirerek yepyeni bir segment yarattı ve tüm dünyada inanılmaz bir satış başarısı yakaladı. Bugün bile RX serisi markanın en çok satan modellerinden biridir. Lexus'un bir diğer alameti farikası ise hibrit teknolojisindeki öncülüğüdür. 2005 yılında RX 400 Özij modelini piyasaya sürerek dünyanın ilk lüks hibrit aracını ürettiler. O günden bu yana Lexus, performans ve verimliliği bir araya getiren hibrit sistemlerini neredeyse tüm modellerine uygulayarak çevre dostu lüksün de sembolü haline geldi. Elbette Lexus denince akla sadece konfor ve lüks gelmiyor. Markanın performans tutkunları için yarattığı F serisi de ayrı bir efsanedir. Özellikle atmosferik V8 motorunun o muhteşem sesiyle tanınan ISF ve süper otomobil LFA, Lexus'un ne kadar yüksek performanslı ve heyecan verici araçlar üretebileceğinin en somut kanıtlarıdır. Sadece 500 adet üretilen ve otomobil koleksiyonerlerinin rüyalarını süsleyen LFA, Japon mühendisliğinin ve tasarımının zirve noktası olarak kabul edilir.
Günümüzde Lexus, Eiji Toyoda'nın o ilk sorusuna verilmiş en güzel cevap olarak yollarda varlığını sürdürüyor. Kaliteden ödün vermeyen yaklaşımı ve misafirperverlik felsefesiyle birleşen müşteri hizmetleri ve sürekli yenilikçi teknolojileriyle lüks otomobil dünyasındaki sarsılmaz yerini koruyor. Bir Toyota projesi olarak başlayan bu macera bugün kendi başına bir efsane. Lexus sadece bir araba değil, aynı zamanda mükemmellik arayışının, cesaretin ve vizyonun somutlaşmış halidir. Bu inanılmaz hikayeyi bizimle birlikte dinlediğiniz için teşekkürler. Siz Lexus hakkında ne düşünüyorsunuz? En sevdiğiniz Lexus modeli hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.